Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Soda Guys. Yani bu Fall Guys diye bir oyun var ya, onun çakması diyebiliriz. Böyle bir soda kutusuyuz abi, tamam mı? Ve değişik parkurlarda kapışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, şöyle güzel bir like atmayı unutmayın. Like'ları bir patlatın ve daha çok böyle oyun gelsin istiyorsanız da yorumlara yazın. Abi çok şanslıyım. Direkt kafamda tacla çıktım yani oyuna. Hadi bakalım. Şimdi abi peşimdeler. Geliyorlar. Soda adamlar geliyor. Abi ben bir dakika şöyle kaçayım. Bir dakika, bir dakika, neredesiniz canım? Kafamda ne kadar çok uzun süre bu soda ne sodası pardon tacla gezersem abi rahatım. Aha benden başka bir kişi daha varmış. Millet şu anda var ya taç kapmaya çalışıyor. Abi çabuk çabuk koş koş, geldiler geldiler geldiler, kaç abi kaç. Kaç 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 kaç. Güzel. Şu zamana kadar güzel kaçtım. Şunun kafasına bir çarpsaydı o ne güzel olurdu ya. Allah'ım takozlar şunun kafalarına niye düşmüyor bunların? Abi geliyorlar. Abi hepsi geliyor. Hop kaç yavrum benim be. <laughs> Bunlar da birbirini şey yapıyor. Lan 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 lan. Çekil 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 çekil. Aa, tacımı düşürdüm ya. Ver lan tacımı. He? Ah. Ya geri aldı adam. <laughs> Lan ver tacımı. Abi ver tacımı, ver tacımı çabuk. Çabuk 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 ver onu. Ver onu bana ver. Gel lan buraya, kaçma. Tacımı ver. Abi kaç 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 kaç. Şu şabala ne olur kafasına çarpsaydı o ya. Niye çarpmıyor arkadaşım? Git lan, bırak peşimi. Adam kafayı taktı. Allah, bir kişi daha geldi. Bir kişi daha geldi. Yapıştır, yapıştır Hasan. Yapıştır, yapıştır, yapıştır abicim. Abicim yapıştır. Abicim yapıştır. Ben şuraya dalayım, şunların kafasına çarpsın. Oo, atlattım adamları. Yemin ederim atlattım. Allah, bir tane kahverengi var peşimde. Oğlum benim yanında adam var. Niye bana geliyorsun? Gitsene buradan. Arkadaşım bırak peşimi. 4 saniye kaldı. Arkadaşlar evet, ilk bölümü başarıyla geçtim. Mükemmeliz ya. Hadi bakalım gelsin ikinci bölüm. Aha başladık. Oğlum ne çabuk geldik ya. Vallahi. Burada ne varmış? Kafamıza çarpacak bunlar. Dikkatli olmam lazım. Yapıştır abi. Yapıştır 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 yapıştır. Evet dikkat dikkat. Abi inşallah geçerim bu bölümü. Bu bölüm zora benziyor biraz. Yapıştır abicim. Yapıştır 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 yapıştır. Burada çubuklar var. Çubuklardan zıplayacağım galiba. Hop. Aha. Ahan da ahan. Ahan da ahan geçiyorum ben. Vallahi geçiyorum abi. Şu bir gelsin. Evet, mükemmel. Abi geçtim. Abi geçtim, inanılmaz ya. İnanılmaz. Aa, çok zor. Birinci miyim yoksa? Olamaz. Galiba birinciyim. Eyvah, bu ne? Bu ne lan? Oh be! İkinci bölümü de geçtim. Mükemmel. Harika gidiyoruz. Hadi bakalım gelsin. Aha, bu neymiş? Zıplama bölümü. Abiciğim bayağı zor. Abi inşallah geçelim. Hadi ne olur. Ne olur.
Ha ne oluyor, bu ne? Ha tamam, bu şeymiş, tamam. Zıpçık. Lan oğlum ne kadar çok zıplatıyor bu. Abi. Abi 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 abi, iki kişi kaldık. İki kişi kaldık. Allah. <laughs> Abi düşme. Lan düşme. Düşme düşme düşme. Abi dur dur. Ne yapıyorsunuz? Durun abicim. Abi çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Hoppa. Hayır, aşağı atacak beni. Vallahi iki kişi kaldık. Abi geçerim ben bunu ya. Bence geçerim. Şöyle gideyim bir dakika. Hop. Tamam. Güzel. Güzel. Harika oynuyorum. Bence güzel oynuyorum arkadaşlar. İyi oynuyorsam yorumlara yazın. Hadi bakayım. Hayır düşme ne olur. Yalvarırım düşme düşme. Düşme. Abi şu adam niye düşmedi hala ya? Ben burada yardırıyorum. Yemin ederim yardırıyorum. Mükemmel bir oyun. Soda guys. Ay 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 ay. Aha adam düştü. Adam düştü. Aa düşmedi. Abi düş ne olur. Burada bir tane kral var. O da benim lan. Sen değilsin. Hayır. Abi vallahi hayır hayır. Olamaz ya. Oyunu kaybettim ya. Var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir şey ya? Yemin ederim sinirlerim bozuldu ya arkadaşlar. Oyun çok güzel oyun. Çok zevkli oyun ama maalesef olmadı. Şimdi baştan oynayacağım. Bir dakika dur bakayım. Bakayım nereye kadar? İkinci bölüme kadar gittim en azından. Siz de oynayın bu oyunu. Kaçıncı bölüme kadar gidiyorsunuz? Yorumlara bir yazın abicim. Hadi bakayım. Hadi bakayım, ver tacı kardeş. Lan ver tacı ya. Abi niye bana vermiyorsunuz? Bir dakika dur dur ben şunu yakalayayım. Ha şu maviliği yakalayayım. Gel canım. Çekil bakayım. Çekil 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 çekil. Vermem. Tacı vermem abi. Ben kralım, sen prensessin. Çekil. Çekil. Lan oğlum ensem. Abicim. Ver. Hayır. Hayır ver. Aha aldım abi. Abi git git. Baş belaları size. Abi gidin gidin. Abi gidin ya. <laughs> Ya burada uzun süre bu tacı tutmak gerekiyor arkadaşlar. Yoksa geçemeyeceğiz. Lan ver şunu ver. Hop. Abi niye vermedi? Aldım. Oh çok şükür. 44 saniye kaldı. Abi 44 saniye boyunca kaç. Kaç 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 kaç. Yapıştır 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 yapıştır. Evet. <laughs> Güzel de gülüyor. <laughs> Hadi bakayım. Abi 33 saniye. 33 saniye boyunca kaçarsam bu iş biter. 33 saniye boyunca. Oğlum bana niye geliyorsunuz? Orada o kadar adam var. Kafayı benle bozmuşlar ya. Psikopat mısınız siz? Arkadaşım. Deli misiniz yoksa? Deli misiniz, psikopat mısınız? Hayır ne olur alma. Abi aldı tacı. Aldılar. Ver lan. Ver tacımı. Lan ver. Ben bir kalkabilsem alacağım tacı da geri. Abi 11 saniye. 11 saniye çabuk. Yakala şunu. Aha aldım. Oh be 6 saniye. Harika gidiyorum. 4 saniye. Yapıştır abi. Yapıştır yapıştır yapıştır. 2 saniye. 2 saniye. Oh. Oh be. Şimdi ikinci bölüme rahatlıkla gidebiliriz arkadaşlar. Az evvel yargı dağıtmışım. Şimdi tekrar yargı dağıtacağım. Hadi bakalım. Bismillah diyelim ve başlayalım abicim. Başlar.
One. Başla abi. Başla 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 başla. Yapıştır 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 yapıştır. Oh, bunlar eğlendi direkt. Bu şabalaklar elendi. Ben direkt şu ortadan gideceğim. Kestirmeden kestirmeden. Hızlıca bakalım nereye kadar ilerleyeceğim. Hadi bakalım. Hadi. Hop. Abi ne oluyor? Kalk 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 kalk. Süper. Süper. Şu dipten gideceğim abi. Dip güzel. Abi dur bir dakika. Hayır, kayıyormuş orası. Orası kayıyormuş arkadaşlar. Abi ya düştüm lan. Yere düştüm ya. Vallahi düştüm. Abi kayıyor ya. Geçemedik galiba. Abi geçemedik ya. Ben elendim abi, ben elendim. Bu sefer abi bu nedir ya? Aa, oynayamayacağım. Ve yeni oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Oyunumuzun adı Slip Box. Roblox'ta oynayabilirsiniz bunu. Slip Blocks'muş pardon. Çok güzel, efsane, komik bir oyun. Şimdi oyunumuzda Fall Guys'ı biraz andırıyor. Bakalım geçebilecek miyiz arkadaşlar? Neymiş abi? Yumruk atabiliyoruz ve bir hareket yapabiliyormuşuz. Anlamadım. Neyse bir başlasın bakalım. 3, 2, 1. Başlar. Go. Let's go. Ne olacak? Merak ettim. Ana şeylerden kaçacağız. Yananlardan düşeceğiz arkadaşlar. Allah. Abi abi abi. Aşağı kadar düşürdü beni ya. Lan oğlum sizin yüzünüzden aşağı kadar düştüm ya. Bu arada bunlara yumruk da atabiliyorum arkadaşlar. Şöyle sürekli etraflarını böyle çizeceğim, tamam mı? Şöyle bir vurayım şu arkadaşa. Oh oh oh. Ben şöyle şöyle gideyim abi. Harika. Mükemmel. Mükemmel. Aşağıya bir düşsünler onlar. Şöyle yürüyeyim ben ya, dur. Ben yürüyeyim 2 dakika boyunca abi. Bakayım inşallah sona kalırım. Sana bir vurayım lan. Niye vuramıyorum ben sana? Abi vuramıyorum adama ya. Adamı vuramıyorum. Evet evet, güzel. Güzel. Ben kaçayım abi, ben kaçayım. Adamı yumruk atabilseydim çok güzel olacaktı. Aha. Ne oldu, düşürdün mü onu? Aa, bayılttım lan onu. Aa, aşağı düştü. <laughs> Aha, yumruk atabiliyormuşuz, güzel. Güzel güzel, gel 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 gel. Abi tüh, yumruğum boşa gitti ya. Yumruğum boşa gitti. Şimdi arkadaşlar buradan eğer hızlı koşmazsak aşağıya düşeriz. O yüzden çok güzel bir şekilde oynamamız lazım. Oyunda çok güzel şeyler var. Abi dur dur şu adamı düşüreyim. Gel gel kardeş, gel seni bir düşüreyim aşağı. Abi vuramadım ya. Vuramadım vuramadım. Aa, aşağı düşürdüm. Aa! Ben de düştüm. İyi mi? İyi mi? Oyun böyle bir oyun. Çok deli güzel bir oyun. Slip Box oyunumuzun adı. Haberiniz olsun, oynarsınız. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.